Hazreti Ömer Efendimiz sahabe efendilerimizden birisine münafıkların listesini veriyor. Hazreti Ömer, Hazreti Huzeyfe'ye gelip devamlı soruyor. Yahu Allah Resulü'nün verdiği listede benim ismim var mı diye devamlı soruyor kendisine. Kim bak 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 dikkat edin. Hazreti Ömer Efendimiz soruyor bunu. Allah Resulü'nün benden sonra peygamber gelseydi Ömer gelirdi dediği bir kimse, cennetle müjdelenen bir kimse, ey kardeşim duanda bana da yer ayır diye dua istediği bir kimse Hazreti Ömer Efendimiz. Ama ne yapıyor? Hazreti Huzeyfe'nin peşinde yahu o listenin içerisinde ben var mıyım diye devamlı soruyor. Hazreti Huzeyfe'yi takip ediyorlar. Cenaze namazına birisinin gitmezse anlıyorlar ki münafıklar listesinde bu kişinin ismi var. Allah Resulü çünkü ona bildirdi. O da münafıkların cenazesine gitmiyor. Çünkü cenaze namazı rahmet okumaktır, dua etmektir. Münafıklara da dua etmek istemiyor, rahmet okumak istemiyor. Gitmiyor. Kaldı ki etse de Allah kabul etmiyor. Ayet-i kerimede ne buyuruluyordu? Allah Resulüne Rabbimiz sen onlar için 70 kere de tevbe etsen, istiğfar etsen onların günahlarından affedilmesi için Allah onların günahlarını bağışlamayacak diyor. Değerli arkadaşlar, durum bu kadar vahimdir. Onun için her daim kalbinizi yoklayın. Kendinizi müstahni görmeyin. Kendinizi korunmuş görmeyin. Son nefesi garanti görmeyin. Kaldı ki son nefeste cennetle müjdelenmiş Hazreti Ömer Efendimiz bile işte bakın tedirginliğine bak. Onun için her daim dua edin. Ya Rabbi son nefesimizde iman ile bizi yanına al diye devamlı dua edin. Ve şeytanın yaptığı gibi kendinizi müstahni görmeyin. Meleklere dua ederken dedim ya, kendisini katmadı duasına. Bizi o lanetlenmiş kimse yapma demedi. Bunları yapma dedi. Bunlara dikkat edelim.